Herkese merhaba arkadaşlar. P O Sosyal Lig yirmi beşinci hafta sürpriz kadro seçimine hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirteyim. Sürpriz kadroda arkadaşlar az kadrodan daha farklı düşünüyoruz. Ve sürpriz kadroyu tamamen sürpriz yapabilecek oyuncular ve takımlar üzerinden giderek kadromuzu kuruyoruz. Bu yüzden arkadaşlar ben ilk, e, sürpriz yapabilecek takım olarak Fenerbahçe'yi seçtim. Hani bu hafta sürpriz yapabilecek bir takım varsa bence Fenerbahçe. E, çoğu kişi tarafından seçilmeyecek. Ya mesela bir Beşiktaş kadar seçilmeyecek bu haftaki Fenerbahçe oyuncuları. O yüzden, e, ben Fenerbahçe'den üç oyuncu alacağım arkadaşlar. Max Kruse ile bitiriyorum. E, Serdar Aziz'in, e, son haftalardaki istatistiklerine baktığımızda gole yaklaştığını gö- görüyoruz. Zaten gol de atıyor. E, çoğu maçta üç golü var. üç şut, bir kilit pası var son dört haftada. Yani bir defans oyuncusuna göre ideal bir rakam bakıldığı zaman. Ee, Max Kruse'ye geldiğimiz zaman Max Kruse'nin istatistikleri düşüşte. İlk öncelikle onu söyleyeyim. Yani geçen haftalar on iki on üçte kadar çıkmıştı son dört haftalık bazda. Ama şu an bakıldığında altı şut yedi kilit pas. Aslında bu bizim yani sürpriz oyuncu kategorimize giriyor. Her ne kadar Serdar Aziz yüzde on, Max Kruse yüzde yirmi beş seçilmiş olsa da çoğu kişi tarafından bu hafta seçilmeyecek oyuncuların başında geldiğini, e, söylemeliyim. E, bir diğer sürprizim de Beşiktaş karşısında Gerson Rodrigues. Geçen şey dünkü, e, videomuzda iki tane Beşiktaş savunması almamız gerektiğini söylemiştim. Ama burada farklı olarak Gerson Rodrigues'i alıyorum. Gerson Rodrigues'in gol atma ihtimaline karşı ben Ankara Gücü'nde gol atma ihtimali en yüksek oyuncunun Gerson Rodrigues olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü neredeyse takımın yüzde ellilik şutlarını Gerson Rodrigues çekiyor veya çektiriyor yani. Şut veya kilit pasla bunu sağlıyor. Ee, Süper Lig'de de gerçekten, e, üst sıralarda, e, son dört haftalık bazı şut ve kilit paslı üst sıralarda yer alan oyunculardan biri olduğunu söylemeliyim. Bir diğer, e, sürpriz adayım Kayserispor. Diego'nun son haftalarda inanılmaz bir, e, şut grafiği var. Bunu hemen söyleyeyim. Kayserispor'da altı şutu var. üç de kilit pası var. Diego'nun son dört maç oynamadı herhalde. üç maç oynadı sanırım. E, bu maçlarda toplam altı şuta ulaşmış. Bir defans oyuncusu için altı şut iyi bir istatistik. Son dört haftada. Buradan hareketle bir de Kayseri'den Mensah alacağız. Mensah da çok iyi istatistiklere sahip. E, ligin şu anda zaten, e, toplamda en fazla şut çeken oyuncusu. Son dört haftalık süreçte orta saha oyuncusu. on sekiz şutu var. on beşte kilit pas yapmış Mensah. Ama tabii Kasımpaşa deplasmana gelecekler. E, deplasmanda tökez, tökezleme durumu olabilir. Ama ona ihtim-, o ihtimale karşı, daha yüksek olan ihtimale karşı sürpriz kadroda Kayseri'ye yer veriyoruz arkadaşlar.
Evet, üçüncü sürpriz yapma ihtimali olan Trabzonspor'da ben Novak gol de attı Fenerbahçe maçında. Bu maçta da belki gol atabilir. Çünkü yine istatistikler veriyor yani Novak gol atabilir. Takımda bir defans oyuncusu gol atacaksa Novak olabilir şeklinde. Yani son dört haftalık sürece baktığımızda Novak ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Zaten sezon başından beri üç golü oldu. Novak'ın ben gol atma ihtimalinin bu maçta da fazla olduğunu, sürpriz adaylarından biri olduğunu söylemem lazım. Antalyaspor'a karşı Gençler Birliği'nden de ben dün Sinan Gümüş'ü almıştık gol atabilir diye. Bugün de tam tersi Bayano'yu alacağım. Bayano'nun bence daha fazla sürpriz yapma olasılığı diğer oyunculara göre. C E O'da şut istatistiği olarak iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir sakatlık süreci geçirdi. Bayağı bir oynamadı. Bu süreçte C E O olabilir gibi arkadaşlar. Son kararımı C E O üzerine verdim. Bir de Beşiktaş'tan hem kaptan yapmak için hem de garanti puan alabilmek için Burak Yılmaz'ı koyuyorum. Ve Çaykur Rize karşısında dün Skoda'yı almıştık. Bugün de arkadaşlar Alanyaspor'dan Cisse'yi alıyoruz. Hani Cisse sürpriz yapabilme ihtimali e, böyle uzak duruyor bize ama hani, hani Cisse dediğimiz zaman hani önemli bir oyuncu ama yüzde on birlik bir seçim onu e, bence sürpriz kategorisine koyuyor. Çünkü Burak Yılmaz'la normalde Burak Yılmaz olsun, Visca, e, Falcao yüzde otuz yüzde kırkların altında düşmeyen oyunculardı. Cisse de aynı şekildeydi ama son haftalardaki performansının düşüklüğü Cisse'yi yüzde on birlere kadar düşürdü. Ben de Cisse'nin sürpriz olduğunu düşünüyorum Çaykur Rize karşısında. Son oyuncumuz arkadaşlar. Ona da hemen bakıyoruz. Freddy, Antalya'dan Freddy. Sadece istatistikleri için alıyorum arkadaşlar. dokuz şut, on bir kilit pası var. Toplamda yirmi, son dört haftada yirmi ofansif oluşumun içerisinde yer almış Freddy. Bu konuda takımın en iyisi olduğunu söyleyelim. Sinan Gümüş'ten bile daha iyi. Yani hem asist yapabilme potansiyeli var hem de gol atabilme potansiyeli olduğu için ben Freddy'yi de kadroma alıyorum. Evet arkadaşlar, sürpriz kadrom bu şekilde. Kadromu da kaydediyorum. Kaptanım Burak Yılmaz. Bu hafta mutlaka gol atacağını düşünüyorum. Sürpriz takımlarım Fenerbahçe ve Kayseri üzerine güvendim. Gençler Birliği'ne güvendim. Az kadroda bunların aslında tam tersini düşünüyorduk. Fenerbahçe'nin karşısından rakip almadık gerçi.
Diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz, abone değilseniz arkadaşlar sağ altta gördüğünüz abone ol butonundan abone olmayı unutmayın. Bu videonun devamı gelmesi, gelmesi için bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.